Sana yine doyamam, gece gündüz düşlesem, aşkını şu gönlüme nakış nakış işlesem, ağaçlara, dallara, sıra sıra yollara, masmavi bulutlara nakış nakış işlesem, sana bütün derdimi dökmek geldi içimden, sarılıp da boynuna öpmek geldi içimden. Sana bütün derdimi dökmek geldi içimden, sarılıp da boynuna öpmek geldi içimden.
Her zaman söylediğim gibi ben çok güzel bir aileye doğdum. Gerçekten şanslıyım. Çok güzel bir e, anne babanın evladı oldum. Çok değerli kardeşlerim oldu. E, babam e, ilkokul öğretmeniydi ama müzikle de uğraşıyordu. Dolayısıyla belki genlerden öncelikle, sonra onun eğitimiyle e, müziğin içine biz de katıldık. Ben onun okulunda beş yaşında mandolin çalarak sahnede e, ilk şey, konserimi vermiş oldum. Arkada koro varken önde bir sıra mandolin çalanlar, sıranın bir başında ben, bir başında abim vardı. Öyle başlamıştık. Ondan sonrasında e, abimin e, benden önce müzik hayatına atılmasıyla arkadan sıra bana geldi. E, birçok kereler tekrarladığımız bir hikayemiz var. bin dokuz yüz altmış beş senesinde yapılan Altın Mikrofon yarışmasında Selçuk Alagöz olarak katılmıştı abim. O sene ilk ona girdiler ama ilk üçe giremediler. İkinci sene bin dokuz yüz altmış altı senesinde tekrar denediler. Bu sefer üçüncü oldular. Ondan sonra konserler başladı. E, hatta onların e, Atatürk Kız Sesi o zamanki ismiyle okul verdikleri konserde, okulda verdikleri konserde e, ben de sahneye çıktım ve beş şarkı söylemiştim. E, ilk sahneyle tanışmam, şarkıcı olarak tanışmam odur. Ondan sonra bin dokuz yüz altmış yedi senesinde Hürriyet Gazetesi tekrar e, Altın Mikrofonu açtığı zaman yeni bir kural koydu. Çünkü hep aynı müzisyenler etrafında dönüyordu. Dedi ki daha önce ilk üç dereceye girmiş olan kişiler aynı isimle yarışamazlar. Ee, bir önceki orkestradan da en fazla üç kişi olabilir orkestrada. E, Selçuk Alagöz vardı, Ali Alagöz vardı benim küçüğüm. Bir de Cahit Berkay vardı. altmış altı senesinde dereceye girdikleri zamanki orkestrada elemanlarında.
Onun üzerine o üç kişiyi tamam tutturdular. Peki isim ne olacak? E şimdi Selçuk Alagöz'den sonra, iki senelik bir ünden sonra herhangi bir işte kuşlar, kelebekler, çiçekler dense e, belki de kişiler algılamayacaklardı aynı kişi olduğunu abimin ve arkadaşlarının. Dolayısıyla soyadımızı sürdürmek adına ben başladım. Rana Alagöz adıyla katıldık. bin dokuz yüz altmış yedi senesinde yine dereceye girdik. Üçüncü olduk. Ondan sonra hemen aynı sene Erkin Koray'la bir turneyle başladık. Hemen her sene turneler yaparak, ki o zaman biliyorsunuz televizyon daha henüz yoktu. Biz yeni şarkılarımızı e, şehirlere giderek hayranlarımızla paylaşırdık. Böylelikle müzik hayatına adımımı hızlı bir şekilde atmış oldum.
Sensiz mutluluk sanki bir masal gibi, ümitlerimse çıkmayacak fal gibi.
Anlaması zor seni, bir uzaksın bir yakın. Sakın senin kalbinde bir başkası olmasın, olmasın.
bin dokuz yüz altmış yedi senesinde Altın Mikrofon yarışmasının kayıtlığıyla başladığı zaman, o zaman İstanbul Radyosu'nda da bizim programlarımız vardı. Haftalık programlar yapıyorduk. Ee, ondan sonra da artık yavaş yavaş besteler ve çalışmalar girdi ki bizim en verimli dönemimiz bin dokuz yüz yetmiştir, seksene kadar, yani altmış beş altmış altıdan sonra seksenlere kadar olan zamandır. Şimdilerde artık herkesin kulaklarında yer etmiş olan şarkılarımızı o dönemde biz paylaştık sevenlerimizle. Şimdi eski şarkılarımızı dinlediğim zaman gerçekten e, mutlu oluyorum. Çünkü e, en büyük özelliğimiz biz e, melodiyi, daha doğrusu melodinin altyapısını, çalışmalarımızın altyapısını e, nakış gibi işlerdik. E, her zaman da sahnede e, söylerim. Derim ki bizim şarkılarımızı dinlediğiniz zaman lütfen altyapıyı kulak verin. Gerçekten orada çok güzel motifler var. Bir de canlı kayıtlar yapardık tabii. E, yaylılar ayrı gelir kayıt yaparlardı, nefesler ayrı olurdu. Dolayısıyla sesler akustik seslerdi, çok güzeldi. Şimdiki gibi elektronik e, tınılar yoktu o zaman. O bir ayrıcalıktı bizim için. Ama diyeceksiniz ki hemen birdenbire e, çok rahat mı çalıştınız? Hayır. İlk çalışmamızı dört kanallı bir stüdyoda yapmıştık. Düşünebiliyor musunuz? Dört kanalı şarkı söylüyorsunuz. Bütün enstrümanlar, işte davul, gitar çalıyor ve siz onunla şarkı söylüyorsunuz. Davulcunun, gitarcının, basçının yaptığı herhangi bir hatada, yanlış basılmış bir akorda siz tekrar dönüyorsunuz ve şarkınızı baştan söylüyorsunuz. Ona biraz zorlamıştı o dönemler bizi. Ondan sonra sekiz kanala çıktığı zaman birdenbire çok sevindik. Şimdilerde sonsuz artık kanallar. Evet, o zamanlardan kalan sadece e, az sayıdaki kanallarla yaptığımız kayıtlar değil, şarkıları yaptıktan sonra denetim kuruluna yollardık. Öyle her yaptığımız şarkı rahat rahat radyolarda çalınmazdı. Belli bir grup tarafından kontrol edilirdi, dinlenirdi, eleştirilirdi. Büyük bir heyecanla geri dönüşünü beklerdik bunun cevabının. Sarı zarf geldiği zaman böyle heyecan, aman aç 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 nasıl acaba geçti mi şarkılarımız diye. Ee, bazıları geçerdi, bazıları için eleştiri gelirdi. Bazıları doğru olurdu eleştirinin, bazıları yanlış olurdu maalesef. Ee, ama yine de biz tekrar onu düzeltip istedikleri gibi yine yollardık. Hiç vazgeçmezdik çünkü e, radyolarda çalması bizim için çok önemliydi. Bu arada e, bin dokuz yüz yetmiş senesinde Apollonia Müzik Festivali'nde e, bir davet aldık diyelim, bütün müzisyenler olarak. E, abimin yaptığı bestede finale kaldı ve Türkiye'yi temsilen Atina'ya gittik. Çok keyifli, çok özel günlerdi. bin dokuz yüz yetmiş senelerinde, yani yetmişli yıllarda, altmış yediden sonra ben içine girdikten sonra şeyi çok iyi yaşadım. Yani e, o kadar canlı, o kadar e, özel hazırlanmış konserler oluyordu ki, inanın e, haftada iki tane konser oluyorsa eğer biz aynı repertuarı yapmamak için çok gayret sarf ederdik. Çünkü neden? Hem kendimiz için hem de o zaman müzik dergileri yoktu. Her e, gazetenin müzik sayfası vardı hafta sonları çıkan ve müzik yazarları gelip bizi parça parça eleştirirlerdi. Rana Alagöz şu şarkıyı güzel söyledi de şu şarkıyı acaba niye repertuarına almış casına. Dolayısıyla çok titiz çalışırdık. Çok e, keyifli olurdu bizim için de. E, o zamanın şarkıcılarını biliyorsunuz. Bütün konserlerde işte Cem Karaca, işte Mavi Işıklar, Moğollar ki Cahit Berkay, yani altmış yedi senesinden sonra Cahit bizle beraber Altın Mikrofonu yaşadıktan sonra Cem Karaca'nın orkestrasından ayrılanlar ki Engin Yörükoğlu da vardı bizde rahmetli, e, altmış yedi senesindeki orkestrada. Onlar bizden ayrılıp Cem'inden ayrılan gruplar arkadaşlarla birleşip Moğolları kurdular. Bizim için güzel oldu tabii. Bir şey, bir uyanışa ya da bir oluşuma destek olmuşuz gibi hissettik her zaman. Cem Karaca vardı dediğim gibi, farklı farklı şeyler vardı. O zaman Türk müziğinin şeylerini, tınılarını çok dikkatli kullanırdık. Olabildiğince çok ve güzel kullanmaya gayret ederdik Batı yorumuyla. Bu da zannediyorum Türk müziğinde bayağı ciddi bir mesafe kat etti.
Soframızda her akşam katık ettik bin derdi. Her mevsim aşk rüzgarı ondan bana eserdi. Ayaklarım güçsüz.
O bana omuz verdi, var olmaktan sıyrılıp karışsam da yoklara. Atamam ben kalbimi, atamam ben kalbimi, atamam sokaklara.
Sanatçı arkadaşlarla konserlerde hep beraber olurduk tabii. E, rekabet derseniz e, tatlı rekabet her zaman vardı ve olmalı. Çünkü o insanı birazcık daha e, çalışmaya, birazcık daha gayret etmeye itiyor. E, ama hiçbir zaman birbirimizi kıracak bir şekilde e, davranmadığımızı hatırlıyorum. Bizim bir farklılığımız vardı. Şöyle ki biz e, bütünüyle bir aile olarak ürettiğimiz için hem öncesinde hem sahne yorumunda hem sonrasında hep bir bütün olarak çalıştığımız için biraz daha fazla e, uyumlu ve rahattık. E, çünkü yabancı kişilerin, farklı fikirde olan kişilerin bir arada çalışması biraz zor olabilir. Ha, bizde hiç fikir ayrılığı olmuyor muydu? Gayet tabii ki oluyordu. Ama biz birazcık daha e, kopmayacak şekilde fikir ayrılıklarımızı düzeltmeye çalışıyorduk. O bizim için yani hep sorarlar, derler ki yani bu kadar uzun süredir bu beraberliği sürdürmenizin altında yatan sebep ne? Ee, onun en büyük sebebi bir aile olmamız. Ticari anlamda da düşünürseniz eğer, maddiyat hiçbir zaman maneviyatın önüne geçmemiştir bizde. Bizim için aile olmak her zaman e, ünlü olmaktan, daha fazla e, alkış almandan daha önemli olmuştur. Eserlerimizi hazırlarken e, iki farklı yol izliyoruz. Ya güzel bir melodi bulunuyor, o melodinin üzerine işleniyor. Da, genelde abim zaten bütün orkestrasyonlarını yapıyordu. E, o şarkının o tınılar bende nasıl bir e, duygu uyandırıyorsa ben de şarkının sözlerini ona göre yazıyordum. Melodinin yapısına göre e, şeylerini çıkartırdım. E, böyle e, işaretlerini çıkartırdım, hece işaretleri gibi. Ve ince uzun e, heceler, kapalı heceler, açık heceler şeklinde onun planını çıkardıktan sonra kafamdaki duyguyu ya da konuyu o plana oturttururdum sözler olarak. Dolayısıyla prozodi anlamında çok rahat ettik biz şarkılarımızı söylerken. E, müzik ve ses uyumunu daima yakalayabildik. Ya da güzel bir söz geliyordu ki öyle oldu. Yani bize ait olmayan bir takım şiirleri de biz e, besteledik. Mesela onlardan bir tanesi çok e, sevdiğimiz bir şarkıdır. Abimle birlikte söylediğimiz, seslendirdiğimiz Atamam Ben Kalbimi. Onun gibi şarkı gelir, söz gelir. Sözü çok beğeniriz. Söz bizde bir takım duygular uyandırır. O duygular çerçevesinde müziği yapılır. İki türlüsünü de yaptık şimdiye kadar çok.
Bitmiştir artık, yolumuz ayrılıyor. Her şey bitmiştir artık, yolumuz ayrılıyor. Senin de Gibi içerin kan ağlıyor, senin de benim gibi içerin kan ağlıyor. Çok yalvardım bir zaman, dinlemedin hiç beni, gururumla oynadın, artık affetmem seni. Çok yalvardım bir zaman, dinlemedin hiç beni, gururumla oynadın, artık affetmem seni.
Eskiyi düşündüğümüz zaman yetmişli yıllardaki e, gençlik konserleri her zaman e, aklımızda. Çığlıklar, çılgın gibi gençlerin peşimizden koşması büyük bir gurur kaynağıydı. E, şarkılarımız çıkış yapmaya başladığı zaman da çok mutlu oluyorduk. E, benim e, altın plak aldığım Herşey Bitmiştir Artık şarkımda ilk çıktığı zaman ben yeni nişanlıydım. Bir gün annem yolda bir arkadaşına rastlamış. İşte bir iki hoş sohbetten sonra demiş ki ya çok üzüldüm, Rana nişanlısından ayrılmış. Yo demiş, gayet iyiler, evlilik hazırlığı yapıyorlar. Ay olur mu demiş ya, radyoda her gün her şey bitmiştir artık diye şarkı söylüyor. Aslında tabii biz buna çok mutlulukla karşıladık. Demek ki <laughs> gerçekten sözleri çok güzel hissettirmişim ki ayrıldığımı düşünmüşler. Bazı zaman zaman abimle yaptığımız düetlerde de zorlandığımız oluyordu. Ateş Bacayı Sarmış. Yine sözü bize gelip de bestelediğimiz eserlerden bir tanesi. Kız ve erkek birbirine şarkı söylüyor. İşte ayrılacaklar ya da işte şöyle seni severdim, seni birisiyle gördüm gibi. Şimdi bunu özellikle sahnede biraz daha kolay ama televizyon stüdyolarında gerçekten bunu çok zorlanırdım söylerken. Düşünebiliyor musunuz? Abime dün seni yolda görmüşler, yanında biri varmış, günahı benim oluyor, bak e, aranız çok iyiymiş şeklinde şarkı söylüyorum, hesap soruyorum. Böyle de güzel anılarımız vardı.
Dün seni yolda görmüşler, kolunda da biri varmış. Dün seni yolda görmüşler, kolunda da biri varmış. Günahı bunu bana söyleyenlerin ateşte bacayı sarmış. Ateşte bacayı sarmış. Günahı bunu bana söyleyenlerin ateşte bacayı sarmış. Ateşte bacayı sarmış.
Hiç olur mu bu beni severken, tutulur mu onun elleri? Hiç olur Bu beni severken tutulur mu onun elleri? Ah, belki de
Vallahi şimdi e, akılda kalan, hala herkesin söylediği e, bütün şarkılarımız güzel. Ama biz de bu kadar çok üretmemize rağmen e, yaklaşık on şarkının etrafında dönüyoruz. Çünkü o on şarkıyı gerçekten herkes, genci de, orta yaşlısı da, hatta yaşlısı da bizimle beraber söylüyor. Dolayısıyla o on tane işte her şey bitmiştir artık, onun karşılığı olarak yaptığımız her şey bitmedi bitemez dedik ki bunu o kadar çok sevdiler. Bir de bunun tersini yapalım. Ayrılık olmasın, birleşme olsun. Her şey bitmedi bitemez. Ee, Ateş Bacayı Sarmış benim gene çok sevdiğim şarkılardan biri. Öpmek Geldi İçimden. E, abimle söylediğimiz düetler. Bunlar ya gerçekten e, benim hayatımda hala yeri çok e, güncel olan şarkılar. Çünkü e, çok yakın bir zamanda bir Kıbrıs konserimiz vardı. Orada inanın şarkının yarısını biz söyledik, yarısını onlar söylediler. Her satırımızı tekrar ettiler. Çok büyük bir mutluluk. Ben e, sosyal medyayı çok fazla kullanmayı sevmiyorum. Ben eski şarkılarımızın e, farklı yorumlanmasını da çok fazla sevmiyorum. Çünkü onlar o zamanlar yaptığımız ve herkesin kulağında yer etmiş özel tınılar. E, çok daha farklı ve güzel olabilir. Ama o olmuyor. Dolayısıyla e, şarkılarımın eski haline kalmasını seviyorum. Sadece e, her şey bitmedi bitemez tekrar yapıldı. E, orijinaline sadık kalarak yapıldığı için onda pek bir problem yok ama yani e, istiyorum ki o zamanki duygularımız, o zamanki dışa vuruşlarımız, o zamanki yorumlarımız hep herkesin kulağında aynı şekilde kalsın. Biz seksenli yıllara geldikten sonra seksen dört yılında e, turizm e, müziğine başladık. Turistlerin geldikleri bir lokalde dünya müziği e, söylemeye başladık. E, zaten e, daha önce yaptığımız çalışmalarda, dans müziği yaptığımız zamanlarda işte İngilizce, Fransızca, Almanca, İtalyanca şarkılar zaten söylüyorduk, repertuarımızda vardı. Konserlerimizde de hep söylüyorduk onları yetmişli yıllarda. E, bu turizm müziğine başladığımız zaman bütün dünya şarkılarını repertuarımıza alacak şekilde çok geniş bir çalışma yaptık. E, amacımız aslında onların şarkılarını söyleyip dikkatlerini çekerek Türk müziğini onlara tanıtmaktı. Aynı şekilde yaptık. yirmi sene çalıştık orada. E, bu yirmi sene boyunca e, tabii ki biraz e, üretimden uzak kaldık. Yani yeni şarkılar yapmadık ama e, abim son günlerde gene böyle büyük bir hırsla çok güzel bir şeyler yapmaya devam ediyor. Ben biraz yavaştan alıyorum galiba bu işi.
Ee, sonrasında ben sahne orası bitince sahneyi bıraktım gibi hissetmeye başladım. Ama sonrasında sevgili rahmetli Baha Boduroğlu'nun e, Popstar Başkanlığı sırasında bizi de yönetim kuruluna davet etmesiyle birçok arkadaş bir araya geldiğimizde e, Nostalji Konserleri adı altında ya da Hey Gidi Günler adıyla e, nostalji konserleri vermeye başladık Popstar yararına. E, onlar bizi birazcık daha birleştirdi o dönem arkadaşlarımızla. Hala e, çok sıkı ilişkiler içindeyiz. E, yurt içinde ve yurt dışında birlikte çalışmalarımızı sürdürüyoruz. E, onun dışında zaten e, hepimiz sosyal hayatın içindeyiz.
Her şey bitmedi, bitmedi bitemez. Aşkımız kalmasın yarım. Mutlu günler geri gelsin. Ne olur hiç ayrılmayalım.
Öncelikle efsane olarak anıldığım için teşekkür ediyorum. Ee, umarım e, gerçekten bıraktığımız eserler daha çok uzun yıllar herkesin kulaklarında olur. Ee, biraz önce bahsettiğim gibi e, çok zor şartlarla biz bunları kaydettik ama zaman içinde her şey değişti, kolaylaştı. Kolaylaşınca birazcık daha basitleşebiliyor. O zaman e, herkes e, bir şeyler yapabildiğini zannediyor. Çok güzel yapanlar var. Çünkü imkanlar arttı. Ben e, bin dokuz yüz altmış yedi Altın Mikrofon'a girdiğim zaman konservatuvarda öğrenciydim. Şan öğrencisiydim. Ve e, ünlü olunca ve konser başlayınca dediler ki bana ya sahneye çıkacaksın ya eğitimine devam edeceksin. E, anlaşmalarımız var, turneye çıkacağız. Dolayısıyla bıraktım. Ama şimdi birçok akademi var. Gençler çok daha rahatlıkla eğitim alabiliyorlar müzik adına. Her alanda olduğu gibi. Dolayısıyla o bakımdan şanslılar. Gerçekten yetenekli olan çok gençlerimiz var. Ama bunun yanında birazcık işte sesini o e, elektronik e, kayıtların sağladığı şeyleri, güzellikleri e, yaşayan, deton olduğu zaman şöyle biraz çizgi yukarı kaldırıp sesini düzelten kayıtların olmasını kullanan arkadaşlarımız da oluyor. Ee, ama ne var, kurunun yanında yaş da yanmasın. Ee, onlar yapıyorlar bir şeyler. Uzun vadeli olmuyor ama gerçekten çok başarılı gençlerimiz var. Geçen de birisi sordu, dedi ki gençlere nasıl bir öğüt verirsiniz sahneyle ilgili? Bu kadar senedir sahnedesiniz. Dedim ki öncelikle yaptıkları işe güvensinler. Çünkü sahnede kendine güvenmeyi karşıdaki seyirciler çok rahat algılarlar. Eğer siz sahnede sağlam durmazsanız, yaptığınız işe inanmazsanız, yaptığınız işe doğru çalışıp da doğru yorumlamıyorsanız bunu karşı taraf çok rahat algılar.
İyi yaptığınız zaman da bunun karşılığını işte çok şükür hala bizim bugünlerde gördüğümüz gibi görürsünüz. İnanmak, çalışmak ve de kendine güvenmek. E, müzik çok e, özel bir şey. Neden? Çok zor yorumlanan müzikler var. Çok kapsamlı orkestralarla yorumlanan müzikler var. Daha basit müzikler var ve de mutfakta yemek yaparken şarkı söyleyen annelerimiz var, kardeşlerimiz var. Müzik her zaman insanı dinlendiren, insanı e, mutlu eden, varsa üzüntüleri, varsa kırıklıkları, varsa gönül e, kırıklıkları ya da umutları, hepsini müzik sayesinde kendileri dinler, dillendirirler. Müzik onun için gerçekten insanı çok rahatlatan, tatmin eden, sanki bir psikoloğa kendini anlatmışçasına şarkılarla kendini bulmasını sağlayan bir araç. Onun için müziksiz kalmayın. Her zaman müzik yanınızda, kulaklarınızda olsun.
Ne dersin? Aşkın gözü kör mü acaba? Uyan artık, bitti bu rüya. Seviyor sevilmiyorsun, boş ver aldırma. Ne dersin, aşkın gözü kör mü acaba? Uyan artık, bitti bu rüya. Seviyor.